Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Fanny'mizi aldık. Karşıya bakıyoruz. Ling, Angela, Selena, Barret ve Yin olaraktan sağlam seçimler yaptılar gerçekten de. Videoya beğeni atar, kanala abone olur, bir de yorum bırakırsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi sağ olun. Bu arada çekilişi 120 beğeni ile kaçırdık maalesef ki. Ben bile beğeni attım 400'e kolay ulaşsın da size çekilişi yapayım diye ama 120 kişi beğenmediği için arkadaşlar 400 like'a ulaşmadı. O yüzden bu videoda da geçerli yapacağım. Bu video 400 like'a bulaşırsa arkadaşlar 8000'lik elmas çekilişi yapacağım. Herkese 1K arkadaşlar, 8 kişiye vereceğiz. Ama bu video 400 like'a ulaştığı zaman başlatacağım çekilişi. O yüzden çekiliş isteyen arkadaşlar 400 like'a ulaştırırsa başlatacağız arkadaşlar. Şu blue'umuzu alalım bakalım. Nereden başladın? Red'den başlamamışsın. Buff'tan başlamışsın. Tamam, bunu biz alalım. O kendi muhtemelen benim red'ime gidecek. Gitsin bakalım. Ling Angela olaraktan oldukça güzel bir pick attılar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ling Angela şu anda metanın kralı. Haberiniz olsun. Haberiniz olmayanlara da haber etmiş olalım. Bakacağız ama durumlara tabi. Bizim pickler biraz daha zayıf arkadaşlar. XP, Gus falan. Pek hoş seçimler olmadı açık söyleyeyim yani. Şunu da aldık, tamam. Şimdi bir yine uğrayalım hemen. Hop. Selamünaleyküm kardeşim. Lan <laughs> beni zorlama. <laughs> Beni zorlama, kendini sal. Sal kardeşim yani, acımayacak. Şuradan bir 7 denizimizi alalım hemen. Arkadaşlar bu 400 like'da çekiliş olayı her videoda geçerli olacak. Her 400 like'da bir çekiliş yapacağım. Sıkıntı yok. Hep beraber büyüyelim edelim diye. Siz de kazanın ben de kazanayım diye. Şöyle vurdum. Oba, güzel. Güzel. Ultiyi havada açtım bu arada arkadaşlar. Ultimin geldiğini gördüm. O yüzden tekrar döndüm. Onu güzel bir şekilde kestik. Base'imizi atalım, kendimizi yeniledik. Şöyle bir gelelim hemen tekrardan. Blue buff'ımızı alalım bir. Şuradan şunları da keselim ki Blue'umuz çıkıncaya kadar arkadaşlar vakit kaybetmeyelim diye. Hızlı hızlı ormanlara dönmemiz gerekiyor. Çünkü birazcık boş durduk muydu hemen geri düşüyoruz. Ormanlar bu aralar çok güzel gold vermiyor. Yani bana öyle geliyor. Ormanların gold'undan pek memnun değilim. Hepsine bir tüm orman farmlarına 20-30'ar gold eklense sanki daha güzel olur gibi. Ormancı çünkü kill alamazsa gerçekten de tek orman dönerek çok geri düşüyor. Bu da birazcık abes bir olay aslında. Evet, Turtle'ımız var. Bunlar burada savaşıyorlar. Yani şu taraftan bir gelelim desteğe bakalım. Hop. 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 Kendine iyi bak kardeşim. Kusura bakmayacaksın artık. Kusura bakarsan da yapacak bir şey yok. Bu beni takip edecek belli. Oo, burası kalabalık. Kaçtık mı? Kaçtık, kaçtık. Güzel bir şekilde kaçtık oradan. Gerçekten yani ölebilecektik yani. Çok ölecek bir pozisyonda ama ölmedik Allah'tan.
Savaş var ama bizimki tank orada maalesef kaybedecek. Gerek yoktu o kadar zorlamaya. Neyse, senin yapacağın bir şey yok. Selena da düştü. Güzel. Buradan Turtle'a arkadaşlar uçabiliriz aslında. Yani şeyim de geliyor, pençem ama ben alabileceğimize inanıyorum. Gel de alalım bakalım Turtle'a. Bunlar gördüler. Şu an Turtle olduğumuzu biliyorlar. Keselim bunu ama ya. Bunu salmayacağım Turtle'ı. Çünkü Ling'in Blue'su çıkıyor. Blue'suz da çok fazla bir iş yapabilen hero değil. Fanny gibi aynı. Güzel. Blue'ma bir gidelim arkadaşlar. Link orada. Link'i şöyle bir kombolayabiliriz. Gittin mi lan? Gittin. Tamam, o zaman Blue'muzu alalım. Fazla zorlamaya gerek yok. Buff'ımız yok çünkü. Enerjisiz kalırız ortalarında. Selena'yı tekrardan kesti bizim Kagura. Güzel, helal kardeşim. Oo, motor geçiyor. Ses muhtemelen videoya çıkmıştır. Yapacak bir şey yok. Bu motorların sesini de hiç sevmiyorum. Link diyorum. Yine açılacak mısın lan? Aa, canı az. Güzel. Keseriz onu bu arada. <laughs> Yani son kurtuluş olaraktan bunu da denemek istedi vatandaş. Haklı. O da haklı. Ne yapsın? Ölmek istemedi. Oraya destek atamayacağım maalesef. Dur bakalım, tekrardan gelelim. Yani dediğim gibi bak kesti bizim ADC'yi. Link'le beraber Angela gerçekten bayağı güzel oluyor yani. Bu buff'ı bana verir misiniz acaba? Kendi redime üşeniyorum da. Sal hadi bunu bana, sal. Zorluk çıkartma. Alacağım. Burayı bıraktı Yin. Yin diyorum ya, Link. Link'le Yin niye karıştırıyorum ben ya? Hadi kendine iyi bak bakalım kardeşim. Güzeldi. Güzeldi. Minyonlar gel al. Minyonlarını almayalım ADC'nin. Gelsin kasılsın. Ben bunları alacağım. Yalnız Barret mi? Berat mı? Nasıl? <laughs> Ne diyorsanız artık ona uğrayamadık. Kuleyi açıyor artık. Yapacak bir şey yok. Bizim Gus çok tutmak taraftarı değil gibi kulesini. O yüzden kuleyi bırakacağız arkadaşlar. Alsın da o kuleden bir kurtulalım artık. Canı kalmadı. Alacak artık. Yani gitsek de öbür tur yine alacak. O yüzden ben hiç vakit kaybetmeden buff'ımı alayım. Ondan sonra yine doğru bir uçabiliriz. Üst tarafı açabiliriz biz de onlara karşılık. Mid tarafında karşının buff'ını zorluyorlar yalnız bizimkiler. Dur bakalım o zaman bir destek. Canı çok az yani buradan uçsam birisini yakalar mıyım? Güzel. Güzel güzel, çok iyi. Selena'yı çok düşürdük arkadaşlar yalnız. Bayağı bir geri düştü. Selena'yı düşürdüğümüz iyi oldu. Mid sonuçta yani önemli bir faktör. Siz onu saldırın, benim pençem yok vallahi, gelemeyeceğim. Ama orada bir savaş çıkacak gibi. O yüzden savaşa dahil olalım bari. Buff'ı kim aldı? Bizim kim aldı? Dur. Lan gel lan buraya.
Yok. Oo, çekti lan diliyle. Tamam, bu atmaların bir şey yaramadı kardeşim. Sal artık, yapışma. Bunun hero'su da gıcık ha. Bir çekiyor, bir asılıyor, bir şeyler yapıyor. Güzel denemeydi senin ama birazcık kenardaydık kardeşim. Vay kardeşim vay. Vay kardeşim vay. Geliyorum. Duvarın tepesindeymiş. Ben bizimkine saldırıyor zannettim. Buradaki ormana döndü. Gel bakayım.
Ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
<laughs> Güzel oldu yalnız onu kestiğimiz bak.
Yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Sonuçta orman yani kardeşim. Adam da kötü oynuyor'a benzemiyor açıkçası. Büyü salma ayakkabısından sonra arkadaşlar bir avcı darbesi çıkacağım. Sonra bir ölümsüzlük.
Hazır mısın?
Başka bir tank itemi çıkmayı düşünmüyorum. Büyü salma ayakkabısı tamamdır. Yoksa şimdi mi ölümsüzlük çıksam ki lan?
Öğrencileri her daim
Karar veremedim. Karar veremedim ama avcı darbesinden gönlüm yana. Redimi de alacağım arkadaşlar. Kasılmam lazım. Kasılmam lazım.
Her zerresi tehlikeden ibaret.
Gel buraya, gel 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 gel. Bu arada arkadaşlar avcı darbesini çıkacaktım. Yanlışlıkla zırhı tıkladım. Neyse, bir tane zırh dursun kenarda. Kıyı köşede. Belki Link bize dalarken, Yin bize dalarken bir işe yarar.
Sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Biraz karşıya ezdik ama şimdi. Yalana gerek yok. Çünkü 11'e 4 ve birazcık geri durmaya başladılar artık. Düştükçe çok fazla açılmıyorlar. Geliyorum ben de. Yine o zamana kadar çıkar mı? Çıkmadı mı lan? Ulan be, yine bakacağım diye. Yine bakacağım diye arkadaşlar çıkar mı acaba diye çıkmadı. <clears throat> Haydın lan, açalım birbirimize girelim.
Keşke tüm bunlar sadece
Dur bakayım. Gel bakayım. Hadi bakayım kardeşim. Kendine iyi bak. Kendine mukayyet ol. Tamam mı? Sağlığın sıhhatin yerinde olsun. Şu altı biteyim arkadaşlar ben bir tur. Oo geldi lan ulan. İtiş yapacaktım. Adam buraya direkt geldi. Hiç beklemiyordum buraya gelmesini. Kulesini vermek istemiyor. Link yalnız artık split atıyor. Ayrı gitmedi arkadaşlar. O yüzden kuleyi vermek istemiyorum. Defol lan buradan. Lan duvar atıyorsun lan. Tamam güzel. Gidelim Blue'umuzu alalım. Yine oradan kovduk artık. Split'ine izin vermememiz lazım. Ayrı gitme yaparaktan kuleleri açacaklar yoksa. Bizimkiler zorluyor birazcık.
Ender'lar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Kus düştü. Buff'ları çıkıyor. Bu buff'larını Link'e aldırmayalım. Buff'larını aldırmazsak hiçbir şey yapamaz.
Güzel. Link düştü zaten. Şimdi ben geldim. Lan oğlum Allah Allah. Ne zaman bu adama dalacak olsam bir yerlerden fırtıyor kaçıyor. Fırtıyor kaçıyor. Bizim ADC'yi kesti bak, gördün mü? Ah be Yin. Geldim ama bu sefer. Bu sefer ben geldim. Bu sefer benim vaktim. Gelin lan bakayım. Yani çocuk ölmemekte ısrar ediyor. Gel sen de buraya. Hadi kendine iyi bak kardeşim. Güzeldi bak. Rakip de bize yetişmeye çalışıyor. Arada çok fark kalmadı fazla. Birazcık açılıyor fark. Pardon, kapanıyor fark. Dur bakalım birilerini daha düşürelim de. Hah güzel, Yin de düştü. Sen düşmezsin be kardeşim. Vallahi düşmezsin.
Antrenman yapmaktan geçer.
Şu ormanların dönelim bari. Normal şartlarda üste gidecektim ama ADC'nin gittiğini görüp geri döndüm. Bu arada ölümsüzlükten sonra daha rahat saldırışlar yapabileceğim. Gel bakalım çime. Bunu burada hızlı hızlı keselim. Tekrar hatırlatma arkadaşlar. Bu video 400 like'ı bulduğu zaman 8K elmaslık çekiliş, 8 kişiye herkese biner elmaslık arkadaşlar max kostüm vereceğim.
Asıl test başlamak üzere.
Haberiniz olsun. Çekiliş videosunu YouTube'da paylaşacağım. Tabi 400'ü bulduğu zaman herhangi bir videom. Canlı yayını da YouTube'da yapacağız. Her şey YouTube'da olacak. Link yine düştü. Helal. Sen.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Hadi bakayım. Güzel. Şurada base'imi atayım. ADC alsın arkadaşlar minyonları. Gus XP'ye hiç olmadı ya. Olmaz mı? Olabilir ama olmadı yani. Bu seçimlere Gus gitmezdi.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Küçüğünü linke bırakalım. O kardeşimiz de çok geri düşmesin. Ona da hani birazcık fırsat tanıyalım. <laughs> Küçüğünü sen al Link. <laughs> Ben de büyüğünü alayım be kardeşim.
Havada süzülme hissi. Ah, ne harika ama.
İçeriye bir tur uçsam mı? Bir uçalım bakalım, dur. Gözüm Selena'da. Hop. <laughs> Şlap etti lan böyle, yapıştın kaldın. <laughs> Güzel tekledik de. Yani Beatrix'in vuruşu da geldi sanırım benimle birlikte. Ling'in küçüğü duruyor hala buff'ının arkadaşlar. Şuradan bir umutsuzluğu çıkayım.
Gevezelik için vaktim yok.
İyice tekleyeyim. Çünkü teklediğim zaman daha çok kazanma avantajımız artıyor.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Tutacak adamlar kalmıyor. Ama işte bizim buz sürekli düşüyor. Kötülediğim için değil. Hero gitmiyor. Ah be.
Güzel güzel, sıkıntı yok. Dalacağım arkadaşlar. Bir tur şöyle yapacağım. Bu arada güzel hasar vurdum gerçekten. Beatrix'te kaldı kill ama ben de bayağı bir vurdum yani. Bu sayede Beatrix de hızlı kesti. Biter mi maç? Bitmez tabii ki de. Bitirecek bir pozisyonda değiliz.
Ne olursa olsun korumalıyım.
Birazcık Lord'a mahcup olduk arkadaşlar. Açılmıyorlar çünkü ama şuradan şunları şöyle alayım. O öldün kardeşim, öldün öldün öldün. Sen öldün, ben değil. Ben sana söyleyeyim, öldün öldün. Gel lo gel lo. Şimdi pençem geldiği zaman Lord'a saldıracağım artık takımı.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
13-1-2 güzel bir skor, yeterli bizim için. Çok güzel attın. Helal olsun. Güzeldi. Güzeldi bu arada gerçekten de. İki tane adam sağ kaldı. Lord'a gerek kalmadı. Bizden de bir kişi düştü. Dur bakayım. Gelelim hemen. Kimler lan sağ? Oğlum bu da harbiden hasar yemiyor lan. Kes bunu. Güzel. Hemen çık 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 çık. Kule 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 fokus. Güzel bir eldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Videonun like'ını takip etmeyi unutmayın. Çünkü 400'e geldiği zaman hep beraber haberdar olacağız. Ben de takipteyim. Ben de like atıyorum bu arada kendi videoma. İlk defa 400'e ulaşalım diye. <laughs> Görüşürüz.